Herkese merhaba arkadaşlar. 11 Eylül Cumartesi İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de 9 tane koşunun olduğu bir program var. 2 tane de altılısı olacak arkadaşlar İzmir'in. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber 5 çeyrek geçe. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 7'de başlayacak ki ben de yine her iki altılı programı ile yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir programı akşam programında koşacak. Gündüzünde ise Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani akşam programında İzmir, gündüz ise Ankara koşacak. İzmir'in de arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 5 çeyrek geçe başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz günün ilk ayağında. 12 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün ilk ayağı. Günün bu ayağı için özellikle ben 3 numaralı Dilber Fırtınası'ndan iyi bir koşu bekliyorum ki etkin bir safkan. Safkan şu ana kadar gösterdiği performans açıkçası oldukça etkileyici. Özellikle son yarışlarında daha da kendini bulduğunu düşünüyorum. Son 5. de dahil olmak üzere oldukça iyi koşuyor ki ondan önceki ikinci zaten çok başarılıydı. Bugün üzerinde Kadir var. Kadir'le beraber ben uyum sağlayacaklarını düşünüyorum. İyi bir yarış bekliyorum ki yarış içinde özellikle de takip edeceğim bir safkan olacak. 3 numaralı Dilber Fırtınası'nın ben muhakkak şanslı safkan konumunda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Bu safkan rakibhanesinde ise 4 numaralı Karacalar. Etkin bir safkan, iyi bir A Karaca temsilcisi olan bu safkana muhakkak şans vermek lazım ki son startında bir hareketlenme oldu. Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir. Ve son hakta 5 numaralı Misliva son startından bir önceki ikinciyle beraber son startına oldukça favori girmişti safkan ama beklentiyi çok karşılayamadı. İyi bir yarış çıkartamadı. Bugün üzerinde Mertcan Çelik'le beraber start alacak. Ben Mertcan'ın da formuyla beraber iyi bir koşu çıkarmasını beklediğim bir diğer safkan konumunda. Yani günün ilk ayağı için arkadaşlar 3 numaralı safkan biraz daha öncelikli olsa da rakibhanesinde 4 ve 5 numaralı safkanlarında değerlendirilebileceği bir ayak olarak görüyorum günün ilk ayağını. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı 2'de bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çim koşusunda izlettirecek bize. 9 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu da 2 numaralı Miss Arita. Miss Arita ilk startını çok etkin koştu ki yine üzerinde Barış Kurdu vardı. Startla beraber zaten çok etkin bir yarış koşacağını çok belli eden bir safkandı. Yarışın sonuna kadar grup hep hakimdi. Sonlarda da biraz vites yükselterek çok kolay bir şekilde gruba hakimiyet sağladı ve açıkçası kolay kazandı. Ben yine kazanacağını düşünüyorum. Kaliteli bir safkan. Verdiği 2 aylık ara var. Galoplarında iyi yerlerde bakılan safkandan yine iyi bir koşu çıkacaktır.
Ben burada yine kendisini tanıyan jokey Barış Kurdu idaresinde ekürü avantajıyla beraber start alacak olan Safkan'dan etkin bir koşu yapmasını ve yine kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi günün ikinci ayağında arkadaşlar 2 numaralı Miss Arita'dan yana risk alabiliriz. Bu Safkan bu grubu geçer gibi gözüküyor. Günün 3. koşusuyla beraber arkadaşlar günün aynı zamanda 7'li plasesi de başlamış olacak ki şartlı 4 bir koşu var. 3 ve 4 ve yukarı Araplara 1300 metre mesafe çim koşusunu da izleyeceğiz günün bu ayağı için. 12 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Gruptan biraz daha farklı sınıfta gözüken 1 numaralı Lokumoğlu, 2 numaralı Aslan Turbo ve 3 numaralı Ege'nin Aslanı arasında geçmesini beklediğim bir koşu olacak. 3 numaralı Ege'nin Aslanı'nın verdiği 3 aylık bir ara var. Oldukça özgün özel bir safkan zaten. Ben aradan çok etkilenmeyeceğini, iyi de dönüş yapacağını düşünüyorum. Muhakkak denenmeli. Rakip hanesinde dediğim gibi 1 numaralı Lokumoğlu ve 3 numaralı Aslan, 2 numaralı Aslan Turbo'nun da yine kuponlarda şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Özellikle 3, rakip hanesinde ise 1 ve 2 numaralı safkanlar arkadaşlar günün bu ayağı için oldukça etkin ve etkileyici yarışlar yapar gibi gözüküyor. Günün arkadaşlar 4. koşusuna geldiğimizde ise günün ikinci altılısının başlangıç anı oluşacak olan bu koşu handikap 14'te koşacak. 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1200 metre mesafe çim koşusunda 10 tane safkanın startı alacağı bir koşu olacak ki günün ilk ayağı günün en zor koşularından biri arkadaşlar. Bence bütçe dahilinde en fazla safkanı yazacağımız ayaklardan da biri olsun burası. Günün bu ayağında özellikle ben birkaç tane safkanı ön plana çıkaracağım ama 10 tane safkanın 10'unun da ben çok birbirine yakın olduğunu ve eşit derecede şanslı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi muhakkak bütçe dahilinde fazla safkana şans vermeye çalışacağımız ayaklardan biri olsun. Ben özellikle burada bir numaralı Serkan'ın oğlundan iyi bir koşu bekliyorum. Ön plana çıkaracağım safkanlardan ilk olacak ki Adem Şen idaresi start alacak olan safkandan etkileyici bir koşu gelecek gibi gözüküyor. Rakibhanesinde 2 numaralı Bubo etkin bir safkan, son yarışlarında biraz beklentiyi karşılayamamış gibi gözükse de verdiği arayla beraber daha etkin koşmasını bekliyorum. Safkan'da bir toparlanma olacağını bekliyorum. Bu safkanın rakibhanesinde 6 numaralı Cezmican. Cezmican çok iyi bir safkan. Her yarışını çok da iyi koşuyor. Hemen hemen her yarışını tabela içinde bitiriyor bir şekilde. Ama dediğim gibi yine son startı oldukça güzeldi. Böyle bir grupta denenmeli diye düşünüyorum. 7 numaralı Zeynoş'umuz son startını tek vermiştim ki beni yanıltmayan safkanlardan biri. Nevzat Avcı idaresinde yine iyi koşacaktır. Kazanması açıkçası benim için yine normal sonuç olur. Safkanın kalitesine oldukça güveniyorum. Böyle gruplarda denenmeli diye düşünüyorum. Yani günün ilk ayağı arkadaşlar görece dengeli bir koşu. 1, 2, 6 ve 7 numaralı safkanlara ben biraz daha öncelik tanıdım ama dediğim gibi tüm safkanların kazanma şansının çok çok yakın olduğunu düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki 3 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 2 numaralı gurur veren bilinen bir kalitesi var. Safkan'ın çok etkileyici güzel bir sprinti var ama start problemi yaşamaya devam ediyor. Safkan zaten herhalde bunu yaşamasa çoktan bu grupları aşmıştı gibi gözüküyor ama start problemi gerçekten Safkan'ı çok etkiliyor. Kaliteli bir safkan. Ben Feyzullah Avcı ile beraber etkin bir yarış yapmasını böyle gruplarda her zaman için arkadaşlar şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu safkana şans vermemiz doğru olacaktır. Bu safkanın en büyük rakibinde 9 numaralı Gökgül olacağını düşünüyorum ki Uçan Bey temsilcisi olan safkan Burak Avarbak idaresi katılacağı bu koşu için son yarışında gösterdiği üçüncülük bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Bu iki safkanı ben özellikle ön planda değerlendireceğim. Yani 2 ve 9 numaralı safkanlara günün arkadaşlar ikinci ayağında muhakkak şans vermeye çalışalım. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 14 bir koşu var. 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre mesafe çim koşusunda 12 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine son startına tek verdiğim, beni yanıltmayan 2 numaralı Defne Di Gör'ü ben bu grupta da geçilmeyeceğini düşünüyorum. Safkanın oldukça etkileyici bir kalitesi var. Safkanın ben özellikle tam bir toruk temsilinde olduğu gibi sonlarda çok etkin güzel bir sprinti var. Safkan son startında zaten bunu gösterdi. İçeriden gelmesi, orta sıralardan gelmesine rağmen, hatta bir dönem önünde kapanmasına rağmen Safkan yine bunlarda baş etti ve mükemmel bir sprint atarak gruba hakim oldu. Ben yine benzer bir yarış izleyeceğimizi düşünüyorum. Sinan da Safkan'ı çok iyi tanıyor. Yine etkin bir sprint yaparak günün 3. ayağında kazanan Safkan olmasını bekliyorum. Yani arkadaşlar günün 3. ayağı için 2 numaralı Defne Di Görnü Sinan Özen idaresinde kuponlarımızda risk alabiliriz gibi gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar kısa vade 7 bir koşu olacak. Dişileri as olacak bu koşu. 3 ve yukarı İngilizleri 1300 metre mesafe çim koşusunda izlettirecek bize. 7 tane safkanı start alacağı bu koşu için ise yine ben 1 numaralı Always Luck'tan etkin bir koşu bekliyorum. Oldukça kaliteli bir safkan. Son yarışlarında zaten yavaş yavaş kendini gösteriyor. En azından bu tarz bir gruplarda biraz daha ön plana çıkmasını bekliyorum açıkçası safkanın iyi koşular çıkartmasını bekliyorum. Zaten kendini kanıtlamış da bir safkan aynı zamanda. Grubun müsaitliğinden faydalanmaya çok aday gözüküyor ama tabii güçlü rakipleri var. En azından formda rakipleri var. Ben o yüzden yanına at yazmayı doğru gördüm. Özellikle 1 numaralı safkandan çok iyi bir koşu beklesem de yanına 2 numaralı Şirin Lady'yi, 3 numaralı Mandogarian'ı ve yine burada 5 numaralı Utku'nun kızından yani kuponlarıma yazmaya çalışacağım safkanlar olacak. Yani özellikle bir rakip hanesinde ise 2, 3 ve 5 numaralı safkanlar şans verilebilir konumda gözüküyor. Günün 5. ayağı arkadaşlar maiden bir koşu. 3 yaşlı Araplar izleyeceğiz 1200 metre mesafe çim koşusunda. 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Bir numaralı Abcar artık uzun süredir maiden kaldı. Veda etme vaktinde geldiğine inanıyorum. Safkan oldukça iyi koşular da koşuyor bir şekilde. Hemen hemen hep kazanan grubun, hep kazanan safkan arkasında oluyor ama o istenen seviyeye bir türlü gelemedi. Bugün için burada iyi bir yarış çıkartabilir. Şanslı safkan konumunda muhakkak şans vermek gerek. Ben son startını çok beğendim. 2 numaralı Aslanım'dan yine iyi bir koşu bekliyorum. Barış Kurdu idaresinde ve son olarak da 6 numaralı Yürekli Çocuk yine son startı etkileyici olan bu safkan Mertcan Akın idaresinde ben kuponumda şans vereceğim bir diğer safkan olacak. Yani özellikle 1, Rakip hanesinde ise 2 ve 6 numaralı safkanlar günün arkadaşlar 5. ayağı için değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Günün son ayağı arkadaşlar handikap 17 bir koşu 2 4 ve yukarı Araplara 1900 metre mesafe kumda izleyeceğiz günün bu ayağında. 16 tane safkanın startı alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün son ayağı. Özellikle tecrübeli safkanlardan olan 2 numaralı Ünal amcaya ben Görkem Özçelik idaresinde muhakkak şans vereceğim. Bu safkan rakibhanesinde 9 numaralı Bilirkişi yine Mertcan Çelik idaresinde kuponumda olacak bir diğer safkan ve son olarak da 16 numaralı Yiğit Oğlum. Ben yine Ali Yıldız idaresinde son startında zaten tek verdiğim safkandı. İnandığım safkanlardan biri. Kendini bulduğunda arka arkaya seri birincilikler yapabilecek kalitede olduğunu düşünüyorum. Uygun kilosuyla beraber ben yine bu safkanın da değerlendirmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani 2, 9 ve 16 numaralı safkanların çok öncelikli olduğunu düşünsem de zor bir koşu yine varsa bütçe dahilinde yazılabilecek çok safkan var. 6 numaralı Kenanlı, 7 numaralı Plevneli, 8 numaralı Yeğenim Toprak, 10 numaralı Sancaktar gibi yani birçok safkana şans verilebilir ama özellikle 2, 9 ve 16 numaralı safkanlar günün son ayağında muhakkak bulundurmaya çalışacağımız safkanlar olsun. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.